Arkadaşlar hepinize merhaba. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hadi videomuza başlayalım şimdi. Şimdi ben bunda kalmıştım sekizde. Arkadaşlar tırmanıyor bu rap bu. Şimdi ben, ben buradaki altını nasıl alacağım? Alabilirim mi acaba? Aldım. Buradan nasıl çıkacağım ama? Çıktım. Buradan çıktım. Buradan böyle. Ne oldu? Ben çıktım. Allah lan! Ben seni dövmez miyim? Beni niye kovalıyorsun? Ben seni dövmez miyim? Dövmemedim çünkü reklamdı. Ben bunu oynamıyorum. Lütfen oyundan çık. Ya. Çık. Çıksana. Şimdi kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar yarın da benim tabletimde ne var videosu çekeceğiz. Ben sekizi geçmişim, dokuzda kaldım. Bunda bir tane gizli çekiçler oluyor. Burada da gizli çekiç var. Yıldız. Ben bunun burada yıldız olduğunu biliyorum çünkü ben bunu bebekken oynuyordum eskiden yani. Asansör gel buraya. Götür beni Scotty, götür. Şuradaki yıldızı al. Uy.
Buradan böyle gidiyoruz. Buradan da böyle. Şimdi anneciğim. Şimdi bir kere daha oynayalım. Buradan oradan sonra video bitmeyecek. Arkadaşlar hepinize merhaba. Şimdi kaldığımız yerden tekrardan devam ediyorum. Kaldığımız yerden değil de burada. Bunun çenesine vurmamız lazım ama ben vuramıyorum. İyi, vurdum. Burada tabii ki yıldız yok, düğme var. Baba bu ne? Bu ne? Bu ne baba? O ne? Anne. Bir tane bu kedi. Kedi bence. Yıldız alamadım. Öl. Yıldız alamadım. Buradan başlattı ya. Neyse. Bir tane de yıldız kaçırmış olalım. Kazandık. Şimdi bu şimdi bu videoyu bitiriyoruz. Şimdi de artık Roblox oynayacağız. Hadi geçelim. Arkadaşlar şimdi Roblox açtık. Gördüğünüz gibi böyle. Şimdi de Roblox oyunu seçeceğiz. Ben hangisini seçmek istiyorum derken çıktı. Şimdi girdik. Ee, ben bunu oynayacağım. Böyle değişik değişik oyunlar var arkadaşlar. Ortada lovers.
Şimdi oyuna girdik. Ve şimdi, şimdi, şimdi gerçek oyuna gireceğiz. Ama gerçek. Ama gerçek. Ama arkadaşlar. Arkadaşlar biz şuraya gideceğiz. Buraya. Öldüm. Ölmedim, oyuna girdik. Bakın demiştim gerçek oyuna gireceğiz diye. Gözükmüyorum ama. Den den gözükmüyorum ben. Şimdi gözüküyorum ben. Daha diğerleri gözükmüyor. Arkadaşlar reset çekeyim mi? Dın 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 dın. Arkadaşlar size şunu göstereceğim. Bunun dışına çıkınca canımız gidiyor bakın. Bakın. Canım gitti. Bakın. Ne oluyor? Yukarıda bir şey var. Ne? Anne! Lan beni alma lütfen. Aa, bu bizim oyunu oynamamızdaki şey. Lan beni aldı götürüyor. Beni aldı götürüyor. Kadın adamlar geliyor. Beni aldı götürdü. Nereye gidiyoruz? Lan lan ben bunu biliyordum ya. Öldü. Ölmedi. Lan gelme gelme oğlum. Canım çok az. Gördüğünüz gibi. Lan bir sakin olun ya. Bir adam olun şöyle. Lan su geldi. Çok iyi. Şimdi ölmeyeceğiz. Çünkü yukarıya çıktık. Aşağı atlayayım mı? Dın dın. Dın dın. Senin canın da gitmiş oğlum. Benim canıma bak. Benim canımı görebiliyorum. Aa, canım dolmuş. Olsun işte. Aa, beni yine al. Beni yine al. Beni yine al. Beni yukarıya çekiyor bu. Lan ya da su gelecek. Lütfen beni bırakma. Lütfen hayır. Hayır. Keşke bizi almasaydı. Ben çadıra gireceğim ya. Çadıra gireceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi çadırın içine girebiliyoruz. Şimdi reset çekme zamanı.
Reset çekilmiyor. Bu, bu ses neydi? Ben önden çıkacağım. Şimdi başka bir oyun oynayacağız. Şimdi ben bu oyunu oynayacağım. Ya da bunu değil de. O bir parkur oynayacağım. Arkadaşlar. Parkur. Bunlar şey değil mi arkadaşlar? Ee, bir boktaki şeyler değil mi? Böyle tuşlar. Siz bunu biliyorsunuzdur bence. Hani Huggy Wuggy oyunu oynuyorduk. Düştüm. Hızlandırma yok mu? Bir tane lavlı çarpı, bir tane normal çarpı. Derken düştük. En baştan başlamıyoruz. Onlar çok payta. Ben doğru. Bu su bir tane ya onlar lavlı değil de bunlar şeymiş. Hamurlu, hamurlu çarpı, normal çarpı, hamurlu çarpı, lütfen düşmeyeyim, normal çarpı geçtik. Bunu geçemedik. Çünkü çok hızlı gittim. Yine çok hızlı gittim. Hızlı gideceğim. Ben ne yapayım ya? Kafam yanıyor. Aşağı düştüm. Arkadaşlar burada bu bu parkur bitene kadar size bu parkuru göstereceğim. Yani göstermiş de olacağım. Kendim de görmüş olacağım. Çünkü ben daha bunu yeni gördüm ve size gösteriyorum. Dın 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 dın. Öldüm. Ne? Arkadaşlar videoyu videoyu like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yarınki videoya tekrardan oynarız. Tamam mı? Görüşürüz.